Allah iyilik versin cümleten. Haberim yok ki zaten. Sen bana söylemedin ki hiç bugün.
Belki müdür bey sana durumu anlatacak.
Ha?
Ben izindeydim. Öyle mi? Hoş geldin.
أعوذ بالله أمواتا. بل أحياء وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم. آلهم والحمد لله رب العالمين.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Enbiyanın, ulemanın, şühedanın ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle. Devletimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici düşman aleyhissalatu vesselam ittekû davetel mazlum buyurmaktadır. Bizleri zulmetmekten ve zulme uğramaktan muhafaza eyle. Bize dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan eyle.
Bu amcam, amcam, amcam öz. Üçü öz amcam. Şurada da eşi, bir de 4 tane de çocuğu. Yani bir vahşete gittiler bunlar.
Allah rahmet eylesin.
Yani 8 kişi aynı evden 8 kişi. Evet.
Çocuk kaç tane var?
Çocuk da 4 tane var efendim. Şuradan zaten onlar da biri 3.
Bu Kişi var.
Toplamda 8 çocuk 26.
Toplam 8 çocuk 26 kişi vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Bu üzerindeymiş galiba.
Kayalara yakın bu taraf.
Evet hocam.
Aşırı okuyalım mı?
Burada da bir evet.
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ellerimizi gerek açarak gerek namaz sırasında İhdina sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim ayetini tekrar etmekteyiz. Büyük nimetlerle taltif edileceğini söylüyorsun, buyuruyorsun ya Rabbel Alemin. Ne gark eyle. Ya Rabbi geçmişlerine sabrı cemil ihsan eyle. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah rahmet eylesin. Ben de bir aydır Midyat Kaymakamı olarak göreve başladığım günden beri ilçemizin değerlerini öğrenmeye çalışırken yine burada manevi değerlerimizi yükselten bir olayı, acı bir olayı öğrendik. 4 Ekim'de 1993 yılında maalesef 8 çocuğumuzun içinde olduğu toplamda 26 vatandaşımızın katledildiği elim bir olay gerçekleştirilmiş terör örgütü tarafından. Ve bugün burada bu şehitlerimizi ruhlarına Fatiha okuyarak onları yeniden yad etmek istedik. Tabii terör geçmiş dönemde maalesef hiç kimseye acımamış. Çocuğundan büyüğüne kadar herkese zulmetmiş. Çok şükür şu anda devletimizin, askerimizin, polisimizin, korucumuzun işbirliği içerisinde tekrardan huzurlu bir ortam sağlandı. Cenab-ı Hak'tan bu acıların tekraren yaşanmaması için dua ediyoruz. Bu ülke hepimizin, bu topraklar hepimizin, huzurlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde hepimiz birbirimize güvendiğimiz takdirde huzur içinde yaşayacağımıza inanıyoruz. Çok şükür bu ortamda bugünlerde sağlandı. Tekrardan eski günleri hiçbir şekilde insanların yaşama isteği de yok, gücü de yok. Tekrardan ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabrı cemil niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Devletimize, milletimize, şu vatanda yaşayan hiçbir kardeşimize böyle bir acıyı asla tattırma ya Rabbi. Allah'ım vatanımızı, devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden, musibetlerden, belalardan hıfz-ı emanında eyle ya Rabbi.
Kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.